Azerbaycan ve Türkiye'nin kardeşliğini tarihin her döneminde gördük. Azerbaycan bizim canımızdır. Bizler Azerbaycan'ı öz kardeşlerimizden ayırt etmeyiz. Bunu her alanda da gösteririz. Azerbaycan için gerekirse üniformamızı giyip askere bile gideriz. Aramızda Azerbaycan'ı sevmeyenler olabilir. Onlara kızmayalım. Onlar kardeşliğin ne demek olduğunu bilmiyorlarsa yapabileceğimiz bir şey yok. Biz bize yeteriz. Şimdi de bazılarına inat Erdoğan'ın Azerbaycan için yaptığı beş efsane hareketi izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Erdoğan, Birleşmiş Milletler'de Azerbaycan'ı savunuyor. Katıldığı Birleşmiş Milletler toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yukarı Karabağ sorunu başta olmak üzere bölgedeki ihtilafların Azerbaycan ve Gürcistan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğiyle Birleşmiş Milletler ve AGİT kararları doğrultusunda bir an evvel çözülmesinden yana olduklarını söylemişti. Erdoğan, Ermenistan'ı da eleştirmeyi unutmamıştı.
Temmuz ayında Azerbaycan topraklarına saldıran Ermenistan, Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha ispatlamıştır.
iki bin on dokuzdaki Birleşmiş Milletler toplantısında da aynı vurguyu yapan Erdoğan, Karabağ'ın hala işgal altında tutulması kabul edilemezdir diyerek Ermenistan'a karşı tüm dünyaya seslenmişti.
Bir başka konu Güney Kafkasya'nın dünyanın sorunlu bölgelerinden biri olmaktan çıkartılmasıdır. Azerbaycan toprağı olan Yukarı Karabağ ve çevresinin alınmış kararlara rağmen hala işgal altında tutulması kabul edilemez bir durumdur.
Erdoğan, Ermeni yetkililerin yüzüne karşı açık açık konuşuyor. Erdoğan, iki bin sekiz yılında Almanya'nın Münih kentinde yapılan kırk dördüncü Güvenlik Konferansı'nda Ermenistan Dışişleri Bakanı Oskanyan'ın sorduğu bir soruya cevap verdi. Dinleyiciler arasında yer alan Sarkisyan'ı doğrudan muhatap alarak yaptığı konuşmada, katledilen Hristiyanlar, katledilen Ermeniler neye dayanarak bunları söylüyorsunuz? Çok çirkin bir yaklaşım. Bunu ne hakla söylüyorsunuz? Elinizde hangi belgeler var demişti. Erdoğan bu konuşmada Azerbaycan'a ait olan Karabağ'da unutmadı. Erdoğan, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da terk etmesini istedi. Erdoğan, dünyanın Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı işgalci olarak gördüğünü hatırlattı. Minsk grubunun Karabağ hakkında hala karar verememesinden dolayı sürecin oyalandığına dikkat çekti. Erdoğan, Ermenistan'ın atması gereken adımları belirterek şunları söyledi.
Dağlık Karabağ meselesinde Biliyorsunuz Minsk zirvesi, orada bir karar hala veremediği için iş oyalanıyor. Ama dünya bir defa Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı işgalci olarak kabul etmiş vaziyette. Bırakın orayı, terk edin ve orada yaşayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce Azeri gelsin oraya yerleşsin. Bunlar bizim de soydaşlarımız. E buna niye olumlu yaklaşmıyorsunuz? Buna da olumlu yaklaşın. Bu barış sürecine katkınız olsun. Kimin kimleri nasıl derdest ettiğini, nasıl kovaladığını, nasıl soykırımda bulunduğunu çok açık net Karabağ olayları zaten ortaya koyuyor.
Erdoğan, Azerbaycan Meclisi'nde konuşuyor. Erdoğan, Azerbaycan'la Türkiye'nin yakınlığını, iki ülkenin kader birliğini kimsenin tartışma konusu yapmasına izin vermeyeceklerini belirterek, uluslararası camiada birbirinin hukukunu korumak ülkelerimizin en büyük hedefidir dedi. Erdoğan, Azerbaycan Milli Meclisi'nde yaptığı konuşmada, Türkiye ve Azerbaycan halklarının birlikte sevindiğini, birlikte üzüldüğünü ve gerektiğinde birlikte savaştığını belirterek şöyle konuştu.
Azerbaycan'ın üzüntüsü, yine söylüyorum, bizim üzüntümüz, sevinci bizim sevincimizdir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde pek çok yerde kullandığım kardeş tabiri üzerinde biraz durmak isterim. Bu kardeşlik ilişkisini konuşmamın başında ifade ettiğim gibi bir millet, iki devlet sözüyle en iyi bir şekilde rahmetli Haydar Aliyev tarif etmiştir.
Erdoğan, Azerbaycan ve Türkiye arasındaki ilişkilerde kullanılan kardeş tabirine de dikkat çekerek, iki ülke arasındaki kardeşlik ilişkisini Azerbaycan'ın ilk Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in bir millet, iki devlet sözüyle en iyi şekilde tarif ettiğini söyledi. Erdoğan, iki ülke arasındaki ilişkiler gerçek bir kardeşlik ilişkisidir diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
İki ülke arasındaki ilişkiler gerçek bir kardeşlik ilişkisidir. Azerbaycan'ın canı bizim canımız, onun varlığı bizim varlığımız, mutluluğu ise bizim mutluluğumuzdur. Dikkat edin, kardeşlik diye bir tabirin uluslararası ilişkilerde yeri yoktur. Bu tabir dünyada sadece bizler arasında vardır.
Ve bizim aramızda bu tabir yerini bir zirve olarak ifade eder. Biz daima isteriz ki ülkemizin varlığı Azeri Türk'üne güven versin.
Erdoğan, Azerbaycan Meclisi'nde marş okuyor. Azerbaycan Milli Meclisi'nde konuşmasına "Can kardeşlerim, burada kendi öz evimde, öz meclisimde konuşuyormuşum gibi hissediyorum" diyerek başlayan Erdoğan, İstiklal Marşı ve Azerbaycan Milli Marşı'nı okuyarak konuşmasını bitirdi. Erdoğan'ın "Sizin bayrağınızda da hilal var, bizde de var. Sizin bayrağınızda da yıldız var, bizde de var" demesi iki ülkeyi de gururlandırdı ve Erdoğan uzun süre mecliste alkışlandı.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey nazlı hilal. Sizin bayrağınızda da hilal var, bizde de var. Sizin bayrağınızda da yıldız var, bizde de var. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Sen olasan gülistan, sene her an can kurban. Sene min bir müebbet, sinemde tutmuş mekan. Namusunu hıfz etmeye, bayrağını yükseltmeye cümle gençler müştaktır. Şanlı vatan, şanlı vatan, Azerbaycan, Azerbaycan.
Erdoğan, Azerbaycan'da şiir okuyor. Bakü'nün kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla Azerbaycan'ı ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Azerbaycan'ı ilk tanıyan ülke olması tesadüf değildir. Kemik kardeşliğin bir sonucu olmuştur dedi. Erdoğan konuşmasının ardından bir şiir okudu.
Bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Birdir bizim her halimiz. Sevincimiz, melalımız. Bayraklarda hilalimiz. Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum. Ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum. Azerbaycan, Türkiye.
Evet, Türkiye ile Azerbaycan bu mısralarda tecessüm eden kardeşliğin en güzel örneğidir.
Bu videoda Erdoğan'ın Azerbaycan için yaptığı konuşmaları izlediniz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse böyle videoların devamı için beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer videoyu izleyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz varsa bu videoyu Azerbaycan'da herkesle paylaşsın. Paylaşsın ki Türkiye'de sizi ne kadar sevdiğimizi görsün. İnşallah kardeşliğimiz daha da büyüyecek ve dünyayı değiştirecektir. Buna inanın. Çünkü bizler çalışırsak istediğimiz her şeyi yapabiliriz.